Evet arkadaşlar, zirveden yolumuza devam ediyoruz. Birkaç fotoğraf çekildik. Bakalım inişimiz kaç dakika sürecek?
Aufgestanden, hab geguckt, der Wecker muss ja bald mal klingeln, aber aufgestanden. 3 Minuten.
Mich hat es heute Morgen auch schon gefragt, hat irgendwas, oder? Als ich aufgestanden bin. Ja?
Arkadaşlar, buraya uygun bir ayakkabıyla gelirseniz daha iyi olur sizin için. Kayalıklar ayakkabınızı kesebilir.
Ja. Ich weiß nicht, irgendwas hast du gesagt, ich habe es auch nicht verstanden. Ich habe gesagt, du kannst weiter schlafen. Ich habe gesagt, du solltest dann nicht so früh aufstehen, um zu gucken. Also wenn du nicht ausschläfst, ist es egal, wie viel früher sozusagen.
Bu arada hep yolu göstermeyelim arkadaşlar, değil mi? Biraz da manzarayı seyredin. Düşmemek için ayak kaslarımı sıkıyorum. Çünkü bayağı bir bayır iniyorum yokuş aşağı. O da bacakları yoruyor arkadaşlar. Yani tişörtümü değiştirdim. Benim bir tane tişörtüm şu anda su içinde. Yukarı çıkarken. Devam ediyoruz.
Milada ya lahko. Dajte mi.
Şu anda trafik yoğunlaştı. <laughs> Aşağı iniş için.
Çıkış ne kadar zor olsa da iniş de zor arkadaşlar. Öyle hani bayır aşağı salıyorum gidiyor değil de diz ve bilek kaslarınız çok çalışıyor. Herhangi bir kayma durumunda problem olabilir. Onun için biraz daha yavaş gitmek lazım. Sağ salim hostele varmak için. Manzaramız bu şekilde. Pencereleri içe doğru geniş, dışa doğru dar bir şekilde yapmışlar. Gözetlemek için. Demir kapısı. Döküm, yani bildiğiniz demir, çok ağır bir kapı. Şöyle biraz sallayamıyoruz bile. O kadar ağır.
Zirveyi yaraladığınızda eğer yanınızda su yoksa burada bir abla 2 euro, 3 euro gibi fiyatlarda sıvı satıyor. Su, limonata, çikolata gibi. Bu ablamızdan alabilirsiniz. Ablamız hem manzarada hem de satış yapıyor. Gördüğünüz gibi. Hemen üstümüzden bir küçük uçak geçti.
Basta, arrivati al punto massimo.
10 minute, go. <laughs> Biz yukarı çıkarken aşağıdakiler, aşağı inenler bize 10 dakika var hani yürüyün falan diyordu. Şimdi biz yukarıdan aşağı indik ya. İniyoruz daha doğrusu. 10 minute diyoruz. <laughs> 10 minute go. <laughs> Arkadaş espriyi anladı galiba da güldü. Burada her milletten turist var arkadaşlar. Özellikle İtalya, Rus, Alman denk geldi. Fransız. Bunlar da var. Manzaramız bu şekilde. Şu anda. İnişimize devam ediyoruz. İnişimizin daha yarısındayız arkadaşlar bu arada. Her ne kadar bayır aşağı insek de <laughs> thank you.
Bitte schön.
<laughs> Ay. Yani gördüğünüz gibi abimizin sırtı nasıl ter içindeyse bizimki ondan daha çok terliydi. Tişört Allah'tan yedek bir tişört almıştık da yanımıza. Yukarıda kurulayıp hemen değiştirdik. Yoksa hasta olma ihtimalimiz var. Çünkü yukarısı hafif biraz serin.
Manzaramız bu şekilde hala. Devam ediyoruz. İndikçe manzaramız bozulacak ama yapacak bir şey yok. Her güzel şeyin bir bitişi var. Ah. Oh. Bugün Kotor'da son günümüz. Bu gecenin sonunda sabahleyin Kotor'dan Priştine'ye yani Kosova'ya yaklaşık 29 euroydu yanılmıyorsam ya da dolar bir otobüs bulduk. Sabahleyin 11 gibi bir araba. Sabah kahvaltımızı yaptıktan sonra hemen Kotor'un terminaline gidip biletimizi alıp Kosova'ya yolculuğumuz başlayacak. Priştine kentine. Yaklaşık orada da bir gün kaldıktan sonra tekrar Tiran'a, Tiran'dan da Sabiha Gökçen Havaalanı İstanbul'a dönüşümüz var. Yaklaşık 13 dakika falan oldu arkadaşlar inişimiz. İnişimiz çıkışımıza nazaran daha az sürecek. Fakat yine de yorucu. Bayır aşağı inmek de yorucu arkadaşlar. Özellikle diz kaslarımızı hala çok fena çalıştırıyoruz. Kaymamak için.
Veel bewegen met je armen ook, oké? Dat is goed voor je.
Oh.
Lekker. Ik ben met een rugzak boven vergeten.
Ah.
Vale.
Thank you. Thank you. Tienes una que subía, Una chica que subía, pero no pasa nada.
¿Cómo? Ah, vale.
No podemos controlar.
Ah. Cuando quieras tú me lo dices, ¿eh?
Tú me las pasas y ya está. Saber que estaba ahí.
Evet.
Como vi la foto esta de la llegada del barco, sí, ¿verdad? Estoy bien.
¿Cómo dices?
La foto de inicio del barco,
Ah, sí.
Morgen trifft man sich ja wieder, gell? Ja. Wie heißt das?
Arkadaşlar 65, 70, 80 yaşında yaşlı amcalar, neneler de bu <laughs> bir yolu çıkıyor. Ha, biz genç olarak yorulduk ama yaşlar bizden emin olun <laughs> daha azimli. Gördüğünüz gibi bakın bir tane daha amcamız geliyor. En az 50 yaşında var. Ama zirveye çıkış için azimle yürüyor.
Son las 11, nos quedará un ratito para ir por pueblo, ¿no?
Sí. Si quieres comprar algo.
Ah, oh.
Comprar nada.
Yo cuando llegué me iba a llevar, me iba a beber la cerveza esa que tengo.
Ama terliklerle zor. Arkadaşlar hiç tavsiye etmiyorum buraya terlikle gelmeyi. Kayıyor. Ayağınızı kaydırmayacak şekilde bir elastik tabanı olan bir ayakkabıyla gelmenizi tavsiye ediyorum. Ah. Aksi takdirde bileklerinizi burkabilirsiniz. Kesebilirsiniz. Terlik ayağınızdan terleyip çıkabiliyor. Bu da sakatlayabilir sizi. Onun için dikkat edin yani.
Ma sai che forse siamo vivi?
Gördüğünüz gibi. Hiç dinlenmeden arkadaşlar iniş yapıyoruz şu anda. Ama emin olun bayağı yoruldum. Thank you. No problem. Oh. Kale ışığı. Gece çıkışları için.
Sonst würden es nicht so ausschauen, wie sie ausschauen. Die schauen eigentlich ganz gut alle aus, oder?
Ah.